Arkadaşlar merhaba. Özellikle grafik tasarım işiyle uğraşan arkadaşlarımız için profesyonelce hazırlanmış çok iyi arşivi olan bu sitemize bir göz atacağız. Sitemizin adı Free Design Resource. Bu sitenin linkini de bu videomuzun altına açıklama kısmına da bırakacağım. Oradan bu siteye ulaşıp işinize yarayacak birçok ücretsiz şablonları indirip işlerinizde kullanabilirsiniz. Özellikle grafik tasarımcıların kullandığı, ücretsiz indirebileceğiniz bu ve buna benzer birçok site mevcut. Ben genelde bu tip videolarımda çok az bilinen, sizin de işinize yarayacak siteleri tanıtmaya gayret ediyorum. Şimdi bu sitemizin ana sayfasında popüler, en çok indirilen hazır şablonları ve diğer tasarımları bulabilirsiniz. Yukarı çıktığımızda ücretsiz kullanabileceğiniz değişik farklı fontları indirip bilgisayarınıza kurabilirsiniz. Tekrar ana sayfamıza geldiğimizde değişik farklı mockup'lara da bu kısımdan ulaşabilirsiniz. Bildiğiniz gibi mockup'lar genelde P S D formatında olur. Yani Photoshop'un kendi formatında. Bilgisayarınızda Photoshop kurulu değilse bu çalışmaların hiçbirini kullanamazsınız. Bilmeyenler ve soranlar için bu ufak detayı da vermiş olalım. Sol tarafta filtre bölümünde de istediğinizi seçip aratabilirsiniz. Ama dediğim gibi mockup'ların birçoğu Photoshop'un kendi formatında olduğu için eğer mockup indiriyorsanız filtre yapmanıza gerek yok. Şimdi birazcık aşağılara doğru indiğimizde ciddi anlamda grafik tasarımla alakalı aklınıza gelecek ne varsa bu sitede hepsini bulabilirsiniz. Genelde bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi de giyim mockup'larında bir türlü gerçekçi hazırlayamıyorum, yapamıyorum diye soran arkadaşlarımız da var. O arkadaşlarımız için de birazdan Photoshop'ta elbise ve tişörtle alakalı detaylı bir şekilde mockup'lara bir göz atacağız. Herhangi birine geldiğimizde şöyle aşağılara doğru indirdiğimizde Photoshop C S altı ve sonrası versiyonların kullanabileceğini yazmakta sevgili dostlar. Aşağılara doğru indiğimizde indirme butonumuz da burada. İndir dediğimizde bilgisayarınızın hızına göre ve performansına göre zip olarak dosyamız inecek. Siz daha sonra klasöre çıkaracaksınız bunu. Hazır şablonlar, logo şablonları, sosyal medya şablonları, web site şablonları hepsini ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Çok değişik, çok farklı logo şablonlarını da ulaşıp müşterinize sunumunuzu yaparken faydalanabilirsiniz. Sosyal medya hesapları için hazırlanmış story ve profil şablonlarına da buradan ulaşabilirsiniz. Bu kısımda birçok ikonlara da ücretsiz bir şekilde ulaşıp gerek vektörel gerekse P S D olarak yüzlerce ikonlara da ulaşabilirsiniz. Ayrıca tasarımlarınızda kullanabileceğiniz üç D ve iki D ikonlara da ulaşıp indirebilirsiniz. Tek tek anlatmaya gerek yok sevgili dostlar. Özellikle grafik tasarım işiyle uğraşan arkadaşlarımız A'dan Z'ye her şeyi bu siteye girip ücretsiz bir şekilde indirip çalışmalarınızda kullanıp faydalanabilirsiniz. Son olarak ufak bir şey söyleyeceğim size. Bazı mockup'lar mail yoluyla ücretsiz bir şekilde size gönderilmekte. Onu da indirme butonunu görmediğiniz yerde mail linkinizi bırakıp mailinize dosyanın yoğunluğuna göre ücretsiz bir şekilde gelecek sevgili dostlar. İndirdiğimiz tişört ve elbise mockup'larına bakalım gerçekçi olacak mı olmayacak mı? Bir Photoshop'a gidip bir göz atalım. Evet, hangi siteden indirirseniz indirin genelde zip olarak iner. Siz klasöre çıkardıktan sonra bu şekilde Photoshop dosyasını açacaksınız sevgili dostlar. Dosyamızı açtıktan sonra şimdi ilk olarak katman panelimizde kullanmak istediğimiz desenimizi, Veya kendi hazırladığımız işimizi bu modelimize uyarlayacağız. Burada gözümüzü açtığımızda mockup yazan yerdeki okumuzu bir sefer tıkladığımızda kendi hazırladığımız desenimizi yerleştireceğimiz yer bu kısım. Yanında İngilizce olarak da yazmakta. Hemen bir iki sefer tıkladığımızda hemen yan tarafa başka sayfa olarak açılır. Biz kendi hazırladığımız şablonumuzu buraya yerleştireceğiz. Benim internette indirdiğim şu şablonu tutup buraya bırakalım. Shift'e basıp şöyle bir rotasyonumuzu da ters çevirelim. Bu şablonun boyutuna kendi şablonumuzu ayarlayalım. Ayarımızı yaptıktan sonra burada sadece yapmamız gereken klavyemizden kontrol S deyip kaydetmemiz. Tekrar şablonumuza geldiğimizde gördüğünüz gibi ablamızın üzerine kendi yaptığımız, kendi hazırladığımız şablonumuz gelmiş oldu. Bu birinci yöntemidir. Hemen kontrol Z deyip geri gelelim. Desenimizi tekrar açalım. Şablonumuzun üzerine bırakalım. Evet, gördüğünüz gibi kendi şablonumuz bir üst katmana yerleşmiş oldu. Burada sadece kontrol T deyip desenimizin ölçüsünü elbisemize göre ayarlamamız, yerleştirme işlemimizi yaptıktan sonra hazır şablonumuzun gözünü kapatmanız yeterli veya direkt isterseniz silebilirsiniz. Şimdi bu şablonlarda genelde şöyle bir sıkıntı olur. Kaynaştırmasını, ışığını siz kendiniz buradan ayarlayacaksınız. Eğer ayarlamazsanız, düzenlemezseniz ekstra bir gerçekçiliği de olmayacaktır. İşte genelde sıkıntı buradan kaynaklanıyor. Onu yapmamız gayet basit sevgili dostlar. Şablonumuzu bu şekilde yerleştirdikten sonra isterseniz F X'ten Blending panelimize gelip veya sağa tıklayıp Blending panelimize gelebiliriz. Şöyle panelimizi sağa doğru çekelim. Daha rahat bir şekilde görelim. Şimdi burada yapmamız gereken sadece ve sadece en altta gördüğünüz gibi şöyle bir metriğimiz var. Burada siyah ve beyaz alanlarımızı bu elbisemize göre, bu desenimize göre ayarlayacağız. Klavyemizin alt tuşuna basıp bu kısmı ikiye böleceğiz. Şöyle hafifçe sola doğru çektiğimizde gördüğünüz gibi bu hazır şablonumuzun ışığıyla bizim yerleştirdiğimiz desenimizin ışığı kaynaşmış oldu. Evet, bu işlemi yaptıktan sonra ekstra başka bir şey yapmamıza gerek yok. Hemen okey diyelim. Blending panelimizi de kullanıp bu şekilde yerleştirip ışığımızı ayarlayabiliriz. Ufak bir şey söyleyeceğim burada size. Karıştırma modlarımızı kullanıp kaynaştırma yapanlar da var. Bu işlemde kaynaştırma modları kullanılmaz. Çünkü işinizin rengi hazırladığınız şablona tam oturmayabilir. Bu işlemde kaynaştırma yapmanın en güzel yolu blending panelimizi kullanıp siyah ve beyaz dengesini oradan ayarlayacaksınız. Bir örneğimize daha bakalım. Evet, bu örneğimizde de hemen değiştirmek istediğimiz desenimizin katmanına bir iki sefer tıklayalım. Kendi şablonumuzu desenimizin üzerine bırakalım. kontrol T deyip ebatımızı ayarlayalım. Klavyemizden kontrol S deyip kaydedelim. Desenimize gelelim. Evet, desenimiz yerleşti. Bu çalışmamızda ışığımızı falan ayarlamamıza gerek yok. Gördüğünüz gibi gayet düzgün bir şekilde gözükmekte. Burada sadece kontrol U deyip kendinize göre farklı renkler oluşturabilirsiniz. Çünkü bunu da soran birkaç arkadaşımız olmuştu. Bu hazır şablonlarda bir türlü rengi oturtamıyorum, değiştiremiyorum diyen arkadaşlarımız olmuştu. Bildiğiniz gibi katman panelinde her türlü her işlemi yapabilirsiniz. Muhtemelen yerleştirme işlemini yanlış yaptığınız için renklendirme işlemi de olmamaktadır. Evet, grafik tasarımcı arkadaşlarım, bu siteye göz atmayı unutmayın. Ücretsiz kullanabileceğiniz Çok iyi hazır şablonlar mevcut diyelim. Bu videomuzu da burada bitirelim. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.